Merhaba arkadaşlar. Çevre hukuku dersinde hukukun temel kavramlarını öğreniyorduk. Hukukun nereden geldiğini, sosyal hayatı düzenleyen kurallardan hukuk kurallarını öğreniyorduk. Hukukun iki temel fonksiyonunu gördük. Daha doğrusu iki temel dalını gördük. Bunlardan bir tanesi kamu hukuku, diğeri özel hukuk. Kamu hukukunun nerelere ayrıldığını, hangi dallara ayrıldığını gördük. Anayasayı irdelemiştik önceki dersimizde. Eğer önceki dersin videosunu izlerseniz bunları görebilirsiniz. Anayasanın dayandığı temel ilkeleri görmüştük. Bu kamu hukuku kavramlarını gördükten sonra kamuya ilgilendiren kavramlar var. Bu hukuku gördükten sonra hukukun diğer dalı olan özel hukuk dallarını göreceğiz. Özel hukukta ne var? Medeni hukuk var, ticaret hukuku var ve devletler özel hukuku olmak üzere üç temel kavrama dayanmaktadır. Medeni hukuku nasıl tanımlarız? Öncelikle medeni hukukta bir kimseyi sağ doğmak şartıyla ana rahmine düştüğü andan itibaren hak sahibi yani şahsiyet olarak kabul etmektedir. Yani medeni hukuk ana rahmine düştüğü andan ölünceye kadar kişiyi bir şahsiyet olarak kabul etmektedir. Dolayısıyla doğumundan ölümüne kadar geçen zaman içerisinde giriştiği ilişkilerin pek çok kısmı medeni hukuk tarafından düzenlenmektedir. Yani demek ki özel hukuk kavramına giren bizim hukuk sistemimizin dayandığı medeni hukuk doğumdan önceden başlayıp ölünceye kadarki kısmı ne yapmaktadır? İlişkileri, buradaki ilişkileri irdelemektedir. Tabii bu şahsın hukuku, bu medeni hukukun temelinde ne var? Şahıs hukuku var. Şahsın hukuku hak sahibi olan varlıkların yani şahısların türlerini, ehliyetlerini, şahsi hallerini, yakınları ile ilişkilerini, buna hısımlık da diyoruz. Birbiriyle işte birinci derece aile bağları, ikinci derece aile bağları vesaire. Belli bir yer ile olan ilgilerini, ikametgahını, Şahsiyet başlangıcını, sona ermesi ve korunmasını düzenleyen medeni hukukun bir alt dalı olmaktadır. Şahıs hukuku. Şahıs hukukunun dışında şahıs hukuku neyi içeriyor? Aile hukukunu içeriyor, miras hukukunu içeriyor, eşya hukukunu içeriyor, borçlar hukukunu içeriyor. Yani biz medeni kanun dediğimiz kanunda aslında birçok alt dal var. O alt dallardan işte ne var? Şahıs hukuku var, aile hukuku var. Aile ilişkilerini ne yapmaktadır? İncelemektedir. Miras hukuku bir şahsın, gerçek kişinin ölümünden sonra parayla ölçülebilen bütün hak ve borçlarının, buna tereke deniliyor. Hak ve borçlarının mukadderatının ne olacağını, yani kimlere ve nasıl geçeceğini düzenleyen hukuk kurallarına da biz miras hukuku diyoruz. Bakın miras hukuku da ne yapmaktadır? Tümünü ilgilendirmektedir. Eşya hukukunda şahısların bir eşya üzerindeki hakimiyet ve tasarruflarının mahiyet ve türlerini, onların bu hakimiyet dolayısıyla diğer şahıslar ile olan ilişkilerini düzenleyen medeni hukuk koluna da biz nedir? Eşya hukuku diyoruz. Borçlar hukuku var. Şahıslar arasındaki borç ilişkilerini düzenleyen hukuk dalına da borçlar hukuku diyoruz. Öyle ya, şahıslar arasında bir takım ilişkiler söz konusu olabilmektedir. Bunlar da borçlar hukuku düzenlemektedir. Tabii burada biz hukukçu değiliz ya da adalet sisteminde bir yapımız yok. Ama şu var ki biz hukukun temel mantığını, nelerle ilgilendiğini bilmeden işte çevre hukukuyla ilgili, çevre kanunlarıyla ilgili bir takım değerlendirmeleri yapmamız çok doğru olmaz. Önce hukukun ne olduğunu bilmemiz gerekiyor ki ondan sonra çevre kanunlarını, çevrenin çevre insan ilişkilerini irdeleyebilelim. Evet, diğer bir hukukun dalı ticaret hukuku, yine şahıs hukuklarında geçmektedir. Daha doğrusu özel hukuk alanında geçmektedir. Ticaret hukuku şahıslar arasındaki ticari ilişkileri düzenleyen hukuk kurallarının tümüne de biz ticaret hukuku diyoruz. Ticaret hukuku ile medeni hukuk arasında çok sıkı bir bağ vardır. Gerçekten de medeni hukuk şahıslar arasındaki günlük hayatta cereyan eden ilişkilerden ticari işletme ile ilgili olmayanları, ticaret hukuku ise ticari olanları düzenliyor. Ticari olmayanları medeni hukuk düzenlerken ticari olanları da ticaret hukuku düzenliyor. Ticaret hukukunun çok sayıda işte etki alanı var. Ticaret hukukunun yapıları var. Tabii bunlar hukukçularla ilgili bir olay. Şirketler hukuku var örneğin ticaret hukuku içinde. İşte ortaklıklar var. Limited şirketler var. Anonim şirketler var. Bakın bununla ilgili şirketlerin nasıl kurulduğu, nasıl yapıldığı, bir limited şirket nedir, kolektif şirket nedir ya da bir anonim şirket nedir, kooperatif şirketler nelerdir? Bununla ilgili kanunları da var. Ticaret hukuku bu tür düzenlemeleri de ne yapmaktadır? Yapmaktadır. İşte şirketler hukuku içinde çok sayıda ne vardır? Şirketler vardır. Kıymetli evraklar vardır. Deniz ticaret hukuku vardır. Efendim sigortalar vardır. Ve yine özel hukuk kolları içinde devletler özel hukuku vardır. Devletler hukuku çeşitli devletlere mensup bulunan, yani aynı uyruklukta tabiyette olmayan şahıslar arasındaki özel hukuk ilişkilerine hangi devletin kanununun uygulanacağını veya bu ilişkilerle ilgili davaların hangi devlet mahkemesinde görüleceğini gösteren hukuk kurallarına da devletler özel hukuku bakmaktadır. Öyle ya, ülkemizde bildiğiniz gibi 5 milyona yakın Suriye uyruklu vatandaş var. Ya da Avrupa'da 5 milyona yakın çifte vatandaş var. Yani hem Alman hukuk anayasasına göre hem de Türk anayasasına göre hem Alman olan hem Türk olan vatandaşlar var. Şimdi hem Suriyeli olan hem Türkiye'de yaşayan insanlar var. Yani dünyanın her yerinden insanlar ne yapmaktadır? Bu tür hukuk kurallarıyla düzenlenmektedir. Kim yargılayacak? Varsayalım ki Somalili bir vatandaş burada suç işlediğinde bu suçla ilgili olarak kim yargılayacak? Somali mahkemeler mi yargılayacak? Türk mahkemeleri mi yargılayacak? Uluslararası mahkemeler mi yargılayacak? Bununla ilgili devletler özel hukuku da bunları ne yapmaktadır? Düzenlemektedir. Devletler özel hukuku içinde uyrukluk kavramı vardır. Biz buna tebaa diyoruz. İşte vatandaşlık bağı. Anayasa zaten tanımlamış. Anayasa diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na bağlı vatandaşlık hakkını kazanan herkese Türk diyor. Yani şeyi ne derler?
ırksal bir kavram olarak Türklüğü ırksal bir kavramdan çıkarıyor. Diyor ki bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan herkes Türktür ve buradaki kanunlar bu vatandaşlara, madem Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısın öyleyse bu kanunlara tabisin diyor. Tabii yabancılar hukuku var. Çok sayıda yabancı var. Bu yabancılar nasıl yargılayacaksınız? Nasıl işte mahkemelere başvuracak ya da nasıl yapacak? Mesela ihtilaf durumları var. Yani burada bazı kanunlar, farklı devletlerin kanunları farklı farklı olabiliyor. Tabii bunlar bizim konumuzun biraz uzağında. Biz bu konuların biraz uzağındayız. Biz sadece hukukun temel anlamını, temel mantıklarını görmek üzere ne yapıyoruz? Bu temel hukuk kavramlarını inceliyoruz. Zaten dersimizde de temel hukuk irdelediğimiz kısımlarda temel hukuk. Dikkat ederseniz ben burada dersleri ne yapıyorum? Sadece ana hatları itibariyle ya da dallar itibariyle tanımlayarak sadece tanımlıyorum. Onun dışında onun detayları, hukuk çok detaylı bir kavram değerli arkadaşlar. Bakın yani suçun tesadüf işlenmesi, efendim bilerek işlenmesi, bilmeyerek işlenmesi gibi çok sayıda, yani bir suç varsa, yargı varsa, yargılanma varsa bunun çok sayıda yapısı var. Yani eğer bilerek, isteyerek, planlayarak gibi çok sayıda kavramlar var. O nedenle hukuk apayrı bir alan. Biz tabii bu alanın dışında ama ne olduğunu ne yapmamız gerekiyor, bilmemiz gerekiyor. Peki hukukun kaynakları neler? Yani hukuk neye dayanır? Yani hukukun kaynağı dendiğinde hukuk kurallarının nereden ve nasıl çıktığını anlamak gerekir. Yani hukuk kaynağı dediğimizde, yani bu işte dışarıya çöpü atmamanın kaynağı neresi? Tabii bunlar hukukun kaynağı deyimi birçok yerde kullanılıyor. Hukukun kaynağı terimi birbirinden farklı iki anlamda kullanılıyor. Gerçekten hukuk kurallarının nasıl ve ne surette meydana geldiği, nereden çıktıklarını ifade eden kaynaklara hukuku doğuran kaynaklar, Ya da hukuku yaratan kaynaklar deniliyor. Buna karşılık hukuk kurallarının dışa karşı hangi şekillerde göründüğünü gösteren kaynaklara ise hukuku bildiren kaynaklar deniyor. Veya mahiyetinde ve uygun düşecek biçimde hukukun şekli kaynakları da denilmektedir. Yani bir hukuku doğuran kaynaklar var, bir de hukukun görünen kaynakları var. Tabii hukuk bir felsefe biçimi de denilebiliyor. İşte ne yapmanız gerekiyor? Hak ve hukukları, hakkı nasıl korumanız gerekiyor? Adaleti nasıl sağlamak gerekiyor? Bakın, eşitlikle adaleti sağlayamazsınız. Önemli olan adaleti sağlamaktır. Eşitliği sağlamak değil, eşitliği herkes yapar. Önemli olan eşitlik değil. Eşitlik yerine neyi sağlamak gerekiyor? Adaleti sağlamak gerekiyor. Hukuk kuralları da adaleti sağlamak üzerine kurgulanıyor. Hukuk kaynaklarında iki ana kaynak vardır. Bir yazılı kaynaklar ve yazısız kaynaklar olmak üzere iki kaynağa bakılabilir. Yazılı kaynaklar kanunda belirtilen kaynaklar olmakla birlikte yazısız kaynaklarda içtihatler ya da işte gelenekler, görenekler, davranış biçimleri, hani hatırlarsanız sosyal hayatı düzenleyen kurallardan bahsetmiştim. Dini kurallar, ahlaki kurallar, örf ve adetler gibi kavramlardan bahsetmiştim. Bunlar da yazısız olmayan kaynaklar olarak evet doğrudur. Bu tür kaynaklar vardır ama bunlar da işte örf ve adetler de yine yazısız kaynaklar olarak değerlendirilmektedir. Yazılı kaynaklar ise kanunlarla belirtiliyor. İşte çevre kanunu da bu bağlamda önemli olmaktadır. Çevre hukukunu düzenleyen, çevre hukukunu dayanak teşkil ettiği çevre kanunu bulunmaktadır. Yazısız kaynaklardan bahsetmiştik. Örf ve adetler de vardı. İşte bunlara bakıyoruz. Kanunlardan bahsettik. Kanunlar var. Bir de kanun hükmünde kararnameler var. Kanun hükmünde kararnamelerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir kanunla yetki vermesi üzerine Bakanlar Kurulu tarafından belli konuları düzenlemek amacıyla çıkarılan yazılı hukuk kurallarına da biz kanun hükmünde kararname diyoruz. Bunlar da tıpkı kanunlar gibi resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giriyor. Yani bir kanunun yürürlüğe girebilmesi için ya da Mahkemelerde kullanılabilmesi için ne olması gerekiyor? Resmi gazete yayınlanarak yürürlüğe girmesi gerekiyor. Eğer resmi gazete yayınlanmazsa o yürürlüğe girmiyor değerli arkadaşlar. Kanun hükmünde kararnamelerde hükümetlere verilen yetki çerçevesinde hükümetlerin çıkardığı kanunlardır. Bu kanunlar da aynı, kanun hükmünde kararnameler de aynı kanunlar gibi ne yapmaktadır? İşlev görmektedir. Yazılı kaynakların bir diğeri de tüzüklerdir. Tüzükler kanunlar ve kanun hükmünde kararnameler gibi yazılı hukuk kaynaklarıdır. Tüzükler herhangi bir kanunun uygulanmasını göstermek veya kanunun emrettiği işleri belirtmek üzere kanunlara aykırı bulunmamak koşuluyla ve Danıştay incelemesinden geçirilerek Bakanlar Kurulu tarafından çıkarılıyor. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bakanlar çıkarılıyor ve Cumhurbaşkanlığı imzalıyor, resmi gazete yayınlanıyor. O kanunun nasıl kullanılacağına dair bir tüzüktür. Kanun diyor ki işte şu koltuğa bir kişi oturur diyor. Yani bu koltuk oturmak için vardır diyor kanun. Tüzüklerde diyor ki bu kanuna diyor bir kişi oturur diyor. Yani burada iki kişi oturmaz diyor. Ya da bu koltuğa oturmak için var diyor. Kanunlar değerli arkadaşlar böyle çerçeve çizer. Bakın hangi kanun olursa olsun bütün kanunlar çerçeve çizer. Bu çerçevenin nereye bakılacağını, bu çerçevenin nasıl kullanılacağını belirten ne vardır? Tüzükler vardır, yönetmelikler vardır. Evet, bir diğer hukuk kaynaklarından birisi de yönetmeliklerdir. Bakanlar Kurulu tarafından, yani hükümet tarafından çıkarılan kanunun nasıl anlaşılması gerektiğini, nasıl kullanılması gerektiğini ifade eden yazılı hukuk kaynaklarına da biz yönetmelik diyoruz. Bakın işte hani kullanım kılavuzu diyebiliriz ya. Mesela herhangi bir araç alıyorsunuz, işte mobilya alıyorsunuz örneğin. Mobilyayı bir paket veriyorlar size. Alıp gelip mobilyayı kurmanız gerekiyor. İşte şuradan bağlanacak, şuraya gidecek, şöyle yapacak diyor. İşte o nasıl kullanılması gerektiğini gösteren yazılı hukuk kurallarına biz ne diyoruz?
Yönetmelik diyoruz değerli arkadaşlar. Yazısız kaynaklardan bahsetmiştik. Örf ve adetler, en çok yazısız kaynakları içeren örf ve adetler vardır. Gelenek hukuku biçiminde de ne yapılmaktadır? İsimlendirilmektedir. Her ülkenin, her toplumun farklı anlayışları vardır. Farklı yaşam biçimleri vardır. O yaşam biçimleri çerçevesinde işte anlayış, öyle bir anlayış söz konusu olabilmektedir. Bunlar tabii yazısız örf ve adetler. Örnek vereceğim. Mısır'da bulunduğumuz bir dönemde işte Kahire'de bir yere gittik. Şimdi bizim tabii buradan alışkın olduğumuz için biz çöp tenekesi arıyoruz. Elimizde poşet çöp tenekesi arıyoruz. Ama orada çöp tenekesi yok. Bir caddenin ortasını, orta refüjü çöp yapmışlar. İnsanlar çöp tenekesi yerine orta refüje çöplerini atıyorlar. Orta refüjden işte kepçeler geliyor, kaldırıyor, kamyonlara dolduruyor, çöplüğe götürüyor. Şimdi biz alışmışız burada çöp tenekesi arıyoruz ama çöp tenekesi yok. Yani oradaki davranış biçimlerinde o orta refüjler, dümdüz bir orta refüj var, yol var iki tarafta, geliş ve gidiş. Ortasına da böyle çöp dağı var. Çöp dağı diyorum. Gerçekten dağ gibi olmuş. Çünkü herkes çöplerini atıyorlar. Bir taraftan da başlamışlar belediyeler. İşte kepçeyi kaldırıyor, kamyona yüklüyor. Kamyonlar da çöplüğe götürüyor. Çok ilgimi çekmişti şahsen benim. Yani burada o gayet normal oradaki insanlar için ama bizim için çok farklı bir kavram ortaya çıkmış oluyor. Biz orta refüje götürsek, çöpümüzü atsak bizim için işte tespit ediliyor. Tespit edildiğinde kim attı bu çöpü? A şahsı. Mithat Direk attı. Gel ne yapıyoruz? Çevre kanunu sen buraya çöp atılmasını atılmayacağını bilmiyor musun diyerekten bize ne yapıyor? Çevre kanununa istinaden ceza yapısı yazılabiliyor. Ama orada gayet normal bir yapıyla insanlar çöplerini atabiliyor. Benzer durum Endonezya'da gördük. Jakarta'da bulunuyoruz. Şehrin ortasından kocaman bir kanal akıyor. Kanal, kanalizasyon kanalı. Yani burada bu da enteresan bir durum. Şimdi bizde öyle bir yapı yok değerli arkadaşlar. Tabii örf ve adetler dediğimiz kavramlar da neyi gösteriyor? Toplumun yaşam biçimlerini gösteriyor.
Yani bizim evlerimize örneğin ayakkabıyla girilmez. Ama bugün batılı bir ülkede ayakkabıyla rahatlıkla girebilirsiniz. Herkes ayakkabıyla giriyor. Amerika'da öyle. Amerika'da bulunduğum süre içinde çok ilgimi çekmişti. Bir tane bizim evi kiralayan emlakçı kız ayakkabısını çıkarmıştı eve girerken. Hayretler içinde kalmıştım. Allah Allah dedim. Neden ayakkabısını çıkardı acaba? Çünkü orada kimse ayakkabısını çıkarmıyor. Ama o emlakçı kız ayakkabısını çıkarmıştı. Zannedersem evde bir şey vardı. Hani boydan boya halı diyor ya. Boydan boya halı döşeliydi ev. Zannedersem ona istinaden çıkardı diye düşündüm. Sonra kendi kendime çok düşündüm. Niye ayakkabısını çıkardı? Çünkü çok alışık olunmayan bir olaydı. Böyle de bir yapı ortaya çıktı. Bir de alelade bir adet olabiliyor. Bir geleneğin örf ve adet hukuku kuralı olabilmesi için üç unsuru bulunması gerekiyor. Yani bir örf ve adete göre mahkemelerde delil olabilmesi veya yargılanabilmesi için üç unsur olması gerekiyor. Birincisi maddi unsur olması gerekiyor. Örf ve adet hukukunun maddi unsuru devamlılık veya tekrarlamadır. Gerçekten bir adetin, bir geleneğin örf ve adet hukuku kuralına hale gelebilmesi için öncelikle bu adetin veya geleneğin devamlı şekilde uygulanması, belli olayda hep tekrarlanması gerekiyor. Yani bunun rutin bir şekilde yapılabilmesi gerekir. Gelip geçici olmaması gerekiyor. İkincisi örf ve adet hukukunun manevi unsuru inanışlardır. Diğer bir deyimce alelade adetlerin, geleneklerin bir örf ve adet hukuku kuralı olabilmesi için kişilerin devamlı surette tekrarlanmakta olan bu davranış biçimine uymak zorunda olduklarına genel olarak inanmış bulunmaları lazımdır. Buna toplum vicdanı da diyoruz. Yani vicdanen de öyle olması gerekiyor. Bu iki unsur da herhangi bir adetin, geleneğinin bir örf ve adet hukuku kuralına hale gelebilmesi için yukarıda belirtmiş olduğumuz maddi ve manevi unsurlardan başka üçüncü bir unsur daha gerekir. Hukuki unsur olarak isimlendirilen bu unsur da maddi müeyyidir. Diğer bir deyişle uzun zamandan beri tekrarlanmakta olan ve kişilerin kendilerine uymaya mecbur hissettikleri adetin aynı zamanda devlet gücüyle de desteklenmiş olması gerekir. Bu örnek veriyorum. Hindistan'da örneğin inek onların anlayışına göre bir tanrıdır ve ineğe kötü muamelede bulunamazsınız. İneği kovalayamazsınız. İneğe vuramazsınız mesela. Ama oranın genel inanış biçimi böyledir. Evet, devam edeceğiz arkadaşlar.